Arkadaşlar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konumda Ege Adaları sorununu ele alayım dedim. Şu anda güncel politikamızda da çok konuşulan bir konu Ege Adaları doğal olarak. Bu adaların elimizden gidişi ne şekilde olmuştur? Bu adalar bizim için neler ifade etmiştir? Tarihsel süreç içerisinde bizim bu adalar üzerindeki egemenliğimiz hangi aşamalardan geçip hangi aşamalarda kaybedilmiştir? Kısaca bir üzerinde duralım diyorum. Arkadaşlar şimdi Ege Adaları dediğimiz bölge ilk defa 1534 veya 35 yıllar arasında değişen kaynaklara göre farklı yıllar söyleniyor ama 1535 yılında daha fazla kaynaklar hemfikir. Osmanlı Devleti'nde Cezayir Bahri Sefit Eyaleti, yani Adalar Eyaleti diye bir eyalet kuruluyor. Ve Osmanlı yönetim sisteminden kısaca bir bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz iki tane ana beylerbeyliği var. Birisi Anadolu Beylerbeyliği, diğeri Rumeli Beylerbeyliği. Bunlar aynı zamanda eyalet olarak da geçer. Bir de Osmanlı'ya bağlı özel yönetimler var. Mısır gibi, Garp ocakları gibi. Cezayir Bahri Sefit Eyaleti veya Beylerbeyliği ise Kaptan Paşa'nın, yani Kaptan-ı Derya'nın valiliğinin yaptığı bir Osmanlı eyaleti olarak geçiyor. 1535'te kurulan eyaletin ilk valisi Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Kaptan Derya Barbaros Hayrettin Paşa'dır ve eyaletin merkezi Gelibolu'dur arkadaşlar. Bu eyaletlerde bir de Osmanlı sisteminde şöyle bir şey var. Eyalet, sancak ve kaza şeklinde gider dağılımı idari yönetiminin. Bu eyaletin kazaları Bozcaada, İmroz denilen Gökçeada, o dönemki Sakız bizim elimizde değil, Rodos, ilerleyen dönemlerde Sakız da dahil ediliyor. Midilli, ilginç bir şekilde Sığla, yani şu andaki Sığacık, Çeşme, Karaburun ve bu bölgenin sahil kesimlerini kapsıyor bu eyalet. Daha sonra 16. yüzyılda arkadaşlar da bu arada Eğriboz Adası ve Kitlat Adaları da var bu eyalette. Mora Yarımadası'na yakın bir bölümde. 16. yüzyılda 12 ada da komple bu eyalet sistemine dahil ediliyor. Rodos ve bağlısı olan eyalet adalarda. 17. yüzyılda Nakşa da bu eyalet merkezine dahil ediliyor. Eyaletin içerisine dahil ediliyor. Ve Sakız, düzeltiyorum, Sığacık, Sığla Limanı o dönem eyaletin merkez kazası durumuna geçiyor. Gelibolu'dan Sığacık'a geliyor ve bu Sığacık'ın kazaları bağlı olduğu kazalardan İzmir'in, Urla'nın, Çeşme'nin, Ayasuluk'un, Çine'nin, Ayasuluk Efes'tir bu arada, Sığacık'a bağlı kazalar olduğunu görüyoruz. 1670-1703 yılları arasında Kıbrıs da bu eyalete bağlanıyor arkadaşlar. 1703'te Kıbrıs ayrı bir statüye geçtiği için bu eyaletten ayrılıyor. 1867 yılında eyaletlerde Osmanlı yönetimindeki idari reformdan sonra Cezayirli Bahri Sefit eyaleti haline getiriliyor. Vilayeti haline getiriyor, düzeltiyorum. Ve bu vilayetin ilk başlangıcı arkadaşlar Kale-i Sultaniye dediğimiz şimdiki Çanakkale bölgesi. Rodos, Midilli, Sakız gibi Ege adalarının tamamının buraya bağlandığını görüyoruz. 1876 yılında eyaletin merkezi Rodos şehrine taşınıyor ve Osmanlı egemenliğinden çıkıncaya kadar da Rodos olarak kalıyor. Şimdi arkadaşlar bu adaların nasıl elimizden çıktığı üzerinde bir duralım. Ama durmadan önce şunu da belirtmem gerekiyor. Osmanlı'nın adalara bakış açısı Ege adalarına diğer Rumeli'ye bakış açısıyla aynı değil. Şimdi Rumeli'de bir Türkleştirme, Müslümanlaştırma çalışmaları olduğunu görüyoruz. Ve buraya Anadolu'dan ciddi oranda nüfus aktarıldığını, kolonizasyon çalışmalarına geçildiğini görüyoruz. Ama adalarda maalesef arkadaşlar Osmanlı yönetimi böyle bir politika uygulamamış. Belki Türkmen nüfusun göç edilmesi düşünen Türkmen nüfusun ada şartlarında yaşayamayacağını veya yaşasa bile uyum sağlayamayacağını düşünmüş olabilir. O nedenle Ege adalarında bizim ciddi oranda nüfus kaybı gönderdiğimiz yerler sadece Rodos Adası ve İstanköy, Kos Adası'dır. Diğer adalarda kayda değer bir Türk nüfusu yaşamamış. Bunun içine Bozcaada ve Gökçeada da dahildir arkadaşlar. Hatta Cumhuriyet döneminde bile Bozcaada ve Gökçeada'nın çoğunluğuna yakını Rumlardan oluşmaktadır. Daha sonra Karadeniz bölgesinden buraya taşıma nüfus getirerek Türk nüfusu arttırılmaya çalışılmıştır. Arkadaşlar şimdi bu adaların kaybına tekrar geri dönelim. Ege adalarındaki ilk kaybımız arkadaşlar bizim 1832 yılında Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında yapan, tabi 1829 yılında Yunanistan bağımsızlığını kazanıyor. Ayrı bir devlet oluyor. Devlet olduktan sonra bu devlete Eğriboz, Mora civarındaki ve Kitras adaları dediğimiz bir takım Ege adalarını vermek zorunda kalıyor Osmanlı İmparatorluğu. Tabi bu adalar Yunan anakarasına yakın, bize değil. Bizim sınırımıza yakın adalar değil. Ama esas ciddi kaybımız yani 100 yıla yakın bir süre sonra oluyor. Arkadaşlar İtalya 19. yüzyılda bağımsız birliğini sağladıktan sonra tabi emperyalizm yarışına geç katılmış bir devlet. Gözüne Trablusgarp'taki Osmanlı topraklarını kestiriyor ve burayı işgal etmeye kalkıyor. Tabi o dönem Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de içinde bulunduğu bir takım Osmanlı subayları buraya gelip yerel direnişi örgütlüyorlar. Mısır'dan gizlice çıkarak. Neden böyle bir şey yapmak zorunda kalıyorlar? Çünkü Mısır o zaman İngiliz yönetiminin altında ve Osmanlı'nın hiçbir şekilde asker göndermesine izin vermiyor ve donanmamız da yok arkadaşlar. Bu konuya çok detaylı gireceğim. Osmanlı donanması o dönemde yok niteliğine kadar inmiş bir donanma haline geliyor. Bunun için Trablusgarp'a denizden de yardım gönderemiyoruz.
Tabi bu yerel direnişler ve özellikle Sunusi şeyhlerinin Osmanlı'yı desteklemesi Trablus'ta, tabi Ömer Senusi daha sonra efsane bir lider haline gelecektir Libya'nın bağımsızlık mücadelesinde 1930'lu yıllarda İtalya'ya karşı. Osmanlı'nın egemenliğini destekleri için yerel halkla bu giden Türk subaylarının direnişini İtalya bir türlü kıramıyor. O kadar ciddi ordusuna, güçlü de teknolojik yapısına rağmen sahillerden bir metre ileriye gidemiyor arkadaşlar. Sadece sahil kesimlerini işgal edip yetinmek zorunda kalıyor. Tabi bu İtalya gibi emperyalist yarışa yeni katılmış bir devlet için bir utanç kaynağı. Bir şekilde Osmanlı Devleti'ni bir ikna etmesi gerekiyor. Ve İtalya Osmanlı Devleti'ni ikna etmek için donanmasını çıkarıyor ve bizim de donanmamız yeterli güçlü olmadığı için, hatta hemen hemen hiç olmadığı için 12 adayı ve Rodos'u işgal ediyor arkadaşlar. Tabi Osmanlı bunu protesto etmekle yetiniyor. Savaş müteakil devam ederken arkadaşlar Ekim ayında, 1912'nin Ekim ayında bir Balkan Savaşı çıkması olayı gündeme geliyor. Yani Bulgaristan, Romanya, Karadağ ve Yunanistan birleşerek, Sırbistan birleşerek Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan çıkarmak için bir savaş yapacağı istihbaratı gelmeye başlıyor. O zaman Osmanlı ordusu da arkadaşlar siyasi mücadelelerde ayrılmış, parçalanmış bir ordu. Bir tarafta İttihat Terakki taraftarları var, bir tarafta eski alaylı dediğimiz sistem taraftarları var. Ordunun içine politika girdiği için emir komuta zinciri de doğru düzgün işlemiyor. Tabi Balkan devletlerinde şansına yarıyor bu. Ve Osmanlı o savaşın başlamasından önce bir de İtalya ile uğraşmamak için Uşi Anlaşması'nı, İsviçre'nin Uşi kentinde bir anlaşma yapıyor. Trablusgarp'ı veriyor. 12 adayı kesinlikle vermiyor. Altını çiziyorum. 12 ada kesinlikle Osmanlı Devleti'ne verilmiyor. Düzeltiyorum, İtalya'ya verilmiyor. Ama donanması olmadığı için Osmanlı'nın güçlü bir donanması mecburen Yunanistan işgal etmesin diye geçici süre Balkan Savaşı bitince geri almak şartıyla İtalyan işgaline izin veriyor Uşi Anlaşması'nda. Arkadaşlar bizim neden donanmamız yoktu o dönemde, onun da üzerinde duralım. 1853 yılında Sinop'ta çok ciddi bir baskın yaptı Ruslar bize. O zaman yelkenli gemilerimiz var ve Osmanlı Devleti'nin donanmasının yarıya yakınını yaktı arkadaşlar. Sinop baskını tarihimizde acı bir baskındır. Ve bu baskın aynı zamanda dünya denizcilik tarihinde de bir dönüm noktasıdır arkadaşlar. Bu baskından sonra yelkenli gemi sisteminden buharlı gemi sistemine geçiş süreci başlamıştır. Dünyanın donanmaları artık yelkenlilerden oluşan gemilerini, katamaranlardan oluşan gemilerini buharlı gemilere döndürme kararı almışlardı ki Rusların net bir teknolojik üstünlüğünün bu savaşta göründüğünden sonra. Tabi Osmanlı'da artık bu acı tecrübeden yararlanarak Sultan Abdülaziz zamanında Devletimizin, Osmanlı Devleti'nin donanma tarihinde çok önemli bir padişahtır Sultan Abdülaziz. Çok büyük masraflar yaparak Osmanlı Devleti'ne buharlı gemilerden oluşan bir donanma oluşturuyor o dönemde. Ve bu donanma sayı bakımından arkadaşlar dünyanın 3. büyük donanması. İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan, çeşitli ülkelerden gemiler alınarak yapılıyor ve oldukça güçlü bir donanma. Tabi Abdülaziz'in saltanatının sonlarına doğru bir Jön Türk hareketi başlıyor. Meşrutiyetin ilan edilmesi için bu Tanzimat'tan beri gelen Osmanlı'daki demokratikleşme çalışmalarının had safhası artık. Abdülaziz buna direndiğinden dolayı bir darbeyle iktidardan indiriliyor. Ve bu darbenin içinde Abdülaziz'in bizzat kendisinin yaptığı donanma da katılıyor arkadaşlar. Daha sonra Abdülaziz'den sonra 5. Murat geçiyor. Akli sebeplerinden dolayı meşrutiyeti ilan edeceğini söz veren Mithat Paşa'ya ve Jön Türklere 2. Abdülhamit tahta geçiyor arkadaşlar. Tabii 2. Abdülhamit amcasının başına gelen bu acı tecrübeden dolayı donanmaya karşı bayağı bir ihtiyatlı davranıyor. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı, 90. Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda arkadaşlar Osmanlı Devleti o kadar büyük bir yenilgi alıyor ki Ruslara karşı. Tamam, Plevne'de bir Gazi Muhtar Paşa bir kahramanlığımız var ama Rus ordusu İstanbul Yeşilköy'e kadar batıda, doğuda da Erzurum'a kadar, Erzincan'a kadar geliyor. Perişan ediyor Osmanlı ordusunu. Tabi Sultan II. Abdülhamit bu yenilgiden dolayı suçu Jön Türklere atıyor, Mithat Paşa'ya atıyor ve bir şekilde meşrutiyeti iptal edip istibdat rejimi dediğimiz bir rejim kuruyor. Ha o dönem şartları işte doğrudur, yanlıştır onu tartışmıyorum ama tarihsel olay bu şekilde. Ve bu rejimi kurduktan sonra da donanmanın Abdülaziz'e yapmış olduğu o darbe girişimindeki rolü unutmuyor ve Osmanlı donanmasını Haliç'e kilitliyor arkadaşlar. Ve donanmanın gemileri yıllarca Haliç'te hareket etmeden duruyor. Ta ki Balkan Savaşı'nda ve daha biz bu gemileri Yunanistan'a karşı kullanmak istediğimizde maalesef gemilerimizin çoğu daha Haliç'ten çıkıp Sarayburnu'nun dönmeden kazan daireleri patlıyor yıllardır hareket etmediği için ve donanmamız kötürüm bir hale gelmiş oluyor. Hamidiye zırhlısı gibi bir zırhlımız kurtulabiliyor bu çürümüşlükten. O da tabii Balkan Savaşları'nda efsaneler yaratıyor. Rauf Olbay'ın komutasında Hamidiye zırhlısı çok büyük başarılar sağlıyor ama tek gemiyle koca Yunan donanmasını yenmeniz de imkansız bu nedenle. Tekrar tarihsel sürece geliyorum arkadaşlar. Balkan Savaşı başladığında Osmanlı'nın Garp ve Şark cephelerinde üst üste yenilgiye uğruyor arkadaşlar. Yunanlılar Selanik'i işgal ediyor. Kumanova'da Bulgarlar, Sırplar bizi yenilgiye uğratıyor. Hatta Bulgar ordusu Lüleburgaz'a kadar, Çatalca hattına kadar geliyor arkadaşlar. Edirne'yi falan da kaybediyoruz. Bu dönemde Yunanistan da donanmasına ciddi yatırımlar yapmış ve Averof zırhlısı dediğimiz dönemin şartlarında çok büyük ve değerli bir savaş gücü olabilen bir zırhlı almış, donanmasını zenginleşmiş ve Ege adalarını arkadaşlar 12 ada hariç Sisam, Sakız, Midilli, Limni, Gökçeada, Bozcaada, Nakşa gibi adaları teker teker Gemiyle ele geçiriyor arkadaşlar. İşgal ediyor yani. Bunun içinde Gökçeada ve Bozcaada da var. Ve biz donanmamız olmadığı için Yunanistan'ın bu işgaline karşılık veremiyoruz. Veremediğimiz için de kaybediyoruz adaları. Ama masa başında kaybetme olayı daha yok. Daha sonra 1913'te arkadaşlar şeyden sonra, Balkan Savaşı'ndan sonra düzeltiyor, 1913'te 20-30 Mayıs 1913'te Londra Antlaşması imzalanıyor. Balkan Savaşı'nın sona erdiği anlaşma arkadaşlar. Bu anlaşmada biz Rumeli topraklarını kaybettiğimizi kabul ediyoruz. Aynı zamanda Yunanistan işgal ettiği Ege adalarını da Yunanistan'a vermeyi kabul etmiyoruz aslında. Çok büyük tartışmalar çıkıyor ama o sırada 2. Balkan Savaşı başlıyor. Romanya, Yunanistan, Karadağ, Bulgaristan'a saldırıyor ve biz de fırsattan istifade eden Bulgaristan saldırıp Edirne ve civarını geri ele geçiriyoruz. Ama tabi hala Ege adalarını çözmüş değiliz arkadaşlar ve 13 Şubat 14 Kasım 1913'te Osmanlı Devleti ile Yunanistan arasında yapılan anlaşmayla bu sorunu 1914'te 13 Şubat 1914'te Londra'da yapılacak Elçiler Konferansı'na bırakılması kararlaştırıyor. Çünkü iki devlet de savaştan çıkmış, tekrar savaşa girmeyi göze alamıyorlar. Büyük devletlerin hakemliğinde bu sorunu çözmeye karar veriyorlar arkadaşlar. 1914'ün başınıza geldiğimizde durum bu. Bu arada Meis Adası'nın üzerinde özellikle durmamız lazım. Meis Adası biliyorsunuz Kaş bölgesine çok yakın bir ada. Anadolu'ya en yakın ada. 12 adanın içinde de olmayan bir ada normalde. Bir Akdeniz adası, Ege Adası da sayılmaz. Meis Adası'nı arkadaşlar Osmanlı Devleti 1914 yılında dahil olmak üzere Yunanistan'a veya İtalya'ya vermiş değil. Bu ada bizim elimizde. Daha sonra Lozan Anlaşması'nda ve Serv Anlaşması'nda elimizden çıkacak. Birinci Dünya Savaşı'nda elimizden çıkacak öncelikle. 13 Şubat 1914 tarihinde arkadaşlar Londra'da Elçiler Konferansı toplanıyor ve büyük devletlerle beraber yapılan iştiharlar sonunda büyük devletler Bozcaada, Gökçeada ve Limni Meis Adası'nı Osmanlı Devleti'ne bırakmaya, geri kalan adalarında Yunanistan'da kalmasını istiyor. Osmanlı Devleti buna ilk başta karşı çıkıyor ama o dönemde biraz daha 1-2 ay sonra başlayan Birinci Dünya Savaşı nedeniyle bütün görüşmeler sona eriyor ve adalar fiilen Yunan işgalinde kalmış oluyor arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı bitmeden önce Meis Adası'nı Fransızlar işgal ediyor. Bu da elimizden çıkıyor tabii. Savaşın sonundan sonra Mondros Mütarekesi ve ardından da Serv Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Ve Serv Anlaşması'nda Osmanlı Devleti adaların tamamını Yunanistan'a vermeye, 12 ada ve Meis'i de İtalya'ya vermeyi kabul ediyor arkadaşlar. Bununla da kalmıyor. Anadolu'yu tabii hepinizin bildiğiniz gibi İtalyan, Fransız, Yunan, İngiliz birliklerinin arasında paylaşıldığı bir paylaşıma da izin vermiş oluyor. Kurtuluş Savaşı'nda tabii bu planlar suya düştükten sonra arkadaşlar Lozan Anlaşması'nda tekrar bu adalar sorunu gündeme geliyor. Tabii bu gündeme geldikten sonra Lozan'ı şöyle değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Şu anda Lozan'da masa başında kaybettik. Arkadaşlar dönemin şartlarını da göz önünde bulundurmanız lazım. 1. İtalya o dönem 12 adayı işgal eden devlet. Ve bu İtalyanlar Sakarya Savaşı'ndan sonra sessiz sedasız bizimle mücadele etmeden olduğu gibi işgal etti toprakları Anadolu hükümetine bırakmış. Bunu niye yapmış? Bizi sevdiği için falan değil. İtalya savaşta Almanya'nın yanına girdi. 1915'te taraf değiştirdi ve ciddi bir savaş yaptı Avusturya ile. Çok büyük kayıplar yaptı. Savaşın sonunda paylaşım masasında İtalya'nın istediği Dalmaçya ve Yugoslavya kıyılarını almaktı. Ve bunu ve aynı zamanda İzmir bölgesini bizim almaktı. Ve bunu İngilizler İtalyanlara vermediler. Bu da İtalya'da ciddi bir rahatsızlık yarattı. Halk savaşa niye girdiğini sorgulamaya başladı. Yani elimize hiçbir şey geçmedi halde biz niye bu savaşta öldük? Niye bu savaşta bu kadar işkence çektik? Sorun yaşadık. Almanlarla, Avusturyalılarla savaşmak zorunda kaldık. Elimize ne geçti? Hiçbir şey. Ve buna bir de ekonomik kriz eklenince o dönemin İtalya'sında arkadaşlar, İtalyan iş politikası allak bullak bir durumda. Hükümet zor ayakta duruyor ve tabii Lozan Antlaşması'nın olduğu dönemlerde ne oluyor arkadaşlar? Mussolini, kara gömlekliler, kahverengi gömlekliler yürüyüş yapıyor Roma'ya ve İtalya'da demokratik hükümet devriliyor. Yerine faşist İtalyan devleti kuruluyor. Ve İtalya'nın ilk yaptığı ilk hedefi Roma İmparatorluğu'nu tekrar kurmak, bütün Akdeniz'de hakimiyet kurmak. Bu olayların olduğu dönemde de Lozan Konferansı'nda biz İtalya ile masadayız arkadaşlar. Ve hala İtalyan temsilcisi faşist temsilci değil, demokratik yönetim temsilcisi ve ayakta zor duran bir hükümetin temsilcisi. Ve böyle bir hükümete zaten Antalya ve bölgesini bize bırakmış, 12 adayı da vereceksiniz diye karşı çıktığınızda, bu fikirle gittiğinizde ki İnönü oldukça fazla diretmiştir almak için ama bir tarafta Mussolini gibi bir adamın tekrar iktidara geldiğinde bir an önce anlaşmanın olması gerekiyor. Savaşarak bile alamazsınız ki savaşarak almanız da bir sıkıntı. Zaten Mussolini başa geçtiğinde biliyorsunuz ilk yaptığı işlerden biri de Antalya bölgesinde tekrar hak iddia etmesi lazım. Yani bir denge var arkadaşlar ortada. Rasyonel bir denge. 10 senedir sürekli savaştan savaşa gitmiş bir toplum var, bir ülke var ve masa başında bir cumhuriyet toprağı elde etmeye çalışıyorsunuz. İtalya gibi bir devletle bozuşmanız, çatışmanız o dönem için rasyonel bir tercih olmaz. Diğer taraftan şöyle bir şey var. Biz Kurtuluş Savaşı'nda tamam İngilizleri, Fransızları da yendik ama ana hattıyla Yunanları yendik arkadaşlar. Ermenileri doğuda, batıda Yunanları yendik. Ciddi bir İngiliz ordusuyla çatışmadık. Ciddi bir Fransız ordusuyla tamam Antep bölgesine çatıştık ama bunların çoğu Fransız lejyonlarıydı. Yani Ermenilerden döndürülen Fransız üniforması giyen lejyonlardı.
Yani Lozan Antlaşması'nda sadece 12 ada için savaş sebebi yapıp masadan kalkarsak ki bir an önce bir anlaşma yapmak istiyoruz. Ülkeyi kurmak istiyoruz. Avrupa'daki durum çok ciddi durumda. İtalya faşizme kaçmış. Yunan, Almanya'da ne olduğu belli değil. Sürekli halk ayaklanmaları falan var. Bir an önce bir sonuca varmak için İnönü mecburen 12 adayı İtalya'ya bırakmak zorunda kalmış ki nasıl alacağız? Bırakmadığımızı farz edelim. Elde donanma yok ki, gemi yok ki. Hangi gemiyle götürüp de İtalya'yı, Rodos'u, Modos'u İtalyanlardan geri alacağız? Üstüne bir de başımıza İtalya belasını alacağız. İşte arkadaşlar, tarihte bazı şeyleri değerlendirirsek o dönemin şartlarına göre değerlendirmek lazım. Anakronizma yapmamak lazım. Şu anda tamam iyi masa başında verilmiştir deniliyor ama neden verildiğini iyice analiz etmek lazım. 12 adayı almaya giderken elimizdeki Antalya'yı da kaçırabilirdik. Akdeniz sahillerini de kaybedebilirdik ki zaten gücümüz de yoktu. Zor zarma, derme çatma, canımızı sıkıla sıkıla, sıkıla sıkıla, kıtlağımıza kadar mücadele ede ede bir ordu çıkarmışız. O ordu da ülkeyi kurtarmış. Donanma olmadan bu orduyu 12 adayı tekrar İtalya'dan almanızın, masayı devirmenizin bir manası yoktu Lozan'da ki Lozan'da çok zor anlaşma yapıldı. Yani 6 ay 8 ay süren görüşmeler kesildi, konferans tekrar devam etti. Yani bu dönemde İnönü'yü bu konuda suçlamak birazcık da insafsızlık olur diye düşünüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. 12 adayı bu şekilde kaybettik. Meis Adası'nda İnönü oldukça ısrar etmiştir. Ama maalesef o adayı da alamadık. İtalya'ya teslim etmek zorunda kaldık. İlerleyen dönemlerde arkadaşlar tabii İkinci Dünya Savaşı başlıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın başladığında adalar hala İtalyan'ın elinde ve İtalyanlarla Almanlar Yunanistan işgal ediyor. Yunanistan tarafa müfettiklerin tarafında girmiş gibi oluyor savaşa. Daha sonra ne oluyor? 1943'te İtalya teslim olduğunda adayı İtalyanlardan Almanlar işgal ediyor. Bir Alman işgali var. 1944-45 yıllarında 12 ada, o dönem Ege Adaları demiyorum, sadece 12 ada diyorum. Almanlar tarafından boşaltılıyor. İngilizler ve Fransızlar işgal ediyor arkadaşlar adayı. Ve 1947 yılında Paris Barış Antlaşması Konferansı var. Bir mihver devletleri var. İtalya, Almanya yenilen, bir de müfettik devletleri var. Fransa, İngiltere ve Yunanistan müfettiklerin yanında, yenen ülkelerin yanında arkadaşlar. Ve bu anlaşmada bir tarafta yenilen İtalya, yenen Yunanistan'a toprak devrimi veriyor. Ve biz bu Paris Antlaşması'nda taraf da değiliz. Savaşa girmemişiz. Tarafsızız yani. Bu şekilde 12 adayı da Yunanistan'a verilmiş oluyor. Şartları da şöyle, Türkiye'nin yine hala üzerinde tartışma konusu olur. Arkadaşlar Lozan Antlaşması'nda da Paris Antlaşması'nda da Türkiye'ye yakın adalar silahsızlandırılma şartıyla Yunanistan'a verilmiştir. Yunanistan burada iç güvenliğini sağlamak dışında hiçbir şekilde deniz üstü, hava üstü ve ordu bulunduramaz. Bu da büyük bir diplomatik başarıdır. Bu da büyük bir diplomatik başarıdır. Göz ardı edilmemesi gerekir arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, Biz 12 adayı masa başında kaybetmedik. Biz 12 adayı donanmamızın olmadığı için fiilen kaybettik. Resmen ise masa başında zaten gücümüz olmadığı, yine donanmamız olmadığı için öyle büyük bir harekat yapacak kabiliyeti olmadığı için donanmamızın mecburen vermek zorunda kaldık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.